Kesinlikle hiçbir şey düşünme. Olumsuzlukları düşünme. Başına ne gelecek, ne durumdasın, konu eksiğin. Hayır, sadece hedefine kitlen ve çalışmana odaklan.
Herkes görsün hayalini. Herkes görsün hayalini. Hayalini haykır, o hayalin peşinden koşalım ne olur. Bırakmadan, teslim olmadan Selim Hoca'nın askerlerine yakışır şekilde, güzel bir şekilde ilerleyelim. Tamam mı?
Ya şöyle söyleyeyim hocam, benim netlerim işte atıyorum şu an yükselmiyor. Uzun bir süre belli yerlerde kalırsın. Yeter ki sen kendine inan. Kimsenin yani kimin nerede olduğuna çok bakma. Sen sadece kendi başarına odaklan. Kendi hedefini belirle. Kendi net hedefini koy ve onun için uğraş. Sonunda, eninde sonunda mutlaka o hedefe ulaşacaksın yani. Ve hedefini olabildiğince yüksek koy. Anlamıyorum, yapamıyorum diyerek pes etme.
Hedefe odaklan ve gerekeni yap. Son ana kadar elinden geleni yap, sonuç takdirdir. Olursa olur, olmazsa hayırlısıdır. Sen daha gençsin. Yani önünde çok fazla fırsat var. Ama bir kez daha söylüyorum. Sınavdan çıktıktan sonra sınav nasıldı diye sormayacağız. Ne diyeceğiz? Sen elinden geleni yaptın mı kardeşim? Sen elinden geleni yaptıysan olay bitmiştir.
Sadece derslere odaklanıp, sadece işte ilgili videoları, hangi derslerden daha çok eksiğin varsa bunları izleyip sorularını çözüp ona odaklan. Yani geçmişe takılıp kalmamak çok çok önemli. Her zaman önümüze bakalım, tamam mı? Geçmişe takılıp kalırsak düşeriz çünkü. Çünkü arkana bakarak yürürsen düşersin, değil mi? Her zaman önümüze bakıyoruz arkadaşlar.
Çevrende seni eleştirecek çok insan var. Yani çünkü onlar bekliyorlar, böyle çekirdeği almışlar seni eleştirmek için. Gerek akrabalar, gerek seni sevmeyenler. Ama şunu unutma, aradan zaman geçtikten sonra mesleğini eline aldığında bu insanlar etrafında olmayacak, yepyeni insanlar olacak. Sana değer veren insanlar olacak. Seni gerçekten insan gibi gören insanlar etrafında olacak. Bu konuda samimi bir dille bunları yaşayacağını söylemek istiyorum sana.
Şunu sakın unutma. Sakın unutma. Sen hayatta her şeyi başarabilecek güçtesin. Gerçekten bu böyle. Kaç yaşında olursan ol. 20, 30, 40 geç değil. Her ne yapıyorsan yap, hayalin neyse hayaline ulaşmak için geç değil. Allah nefes verdiği sürece, nefes aldığın sürece umut her zaman vardır.
Şurada bitiyor her şey arkadaşlar. Şu anda aldığınız nefes kadar hiçbir şey önemli değil. Hiçbir şey arkadaşlar aldığınız nefesten daha ötede olamaz. AGS olamaz, atanmak olamaz, hiçbir şey olamaz şu anda. Şuraya geçtiğinde bu dünyanın her şeyi bitecek bakın. O yüzden sahip olduklarınıza, en önemlisi sağlıkla aldığınız nefese, sevdiklerinizin can sağlığıyla yanınızda olmasından ötürü şükredin canlar.